Merhaba arkadaşlar. Atlas'ın marketine hoş geldiniz. Atlas'cığım, bebekleri markete mi götüreceğiz birlikte? Bu markette bir sürü şeyler var. Makarnalar, nuggetlar. Aa, çok güzel. Sandviç bile var. Meyveler. Dondurmalar var. Evet anneciğim, ketçaplar var. Vay canına. Bak, bisküvi de varmış.
Hadi yiyecek para alacağız.
Evet, paramız da çok var. Marketteki her şeyi alabilir bu bebekler, değil mi Atlas?
Evet bebekler.
Aa, hadi bakalım bebekler, kalkın, alışverişe gidiyoruz. Yaşasın, çok sevdiğimiz bir şey alışveriş. Yaşasın, alışveriş için hazırız. Hadi bakalım, gidelim çabuk.
Burada.
Aa, kedim düştü. Kedicim. Hadi Atlas, götür bakalım kızları. Aa, yaşasın, çok yaklaştık markete.
Ben üzüldüm.
Markete yaklaştık.
Sizi unuttum.
Ah, seni mi unuttuk? <laughs> Özür dilerim. Hadi kızlar, şimdi arabadan inme vakti. Alışveriş en sevdiğimiz şey. Evet. Hümacığım, Hümacığım, biz sepetimizi aldık. Hadi sen de gel. Bir şeyler alalım hemen.
Tamam derdim.
Hoş geldin.
Markette kapanacak.
Evet, market kapanmadan hemen alışverişimizi yapalım. Tamam mı Hüma?
Tamam.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Buraya ben gittim.
Oraya çıkma, düşersin. Kaç kilosun?
3, 3.
Aa, 2 kilosun sen Hüma.
Ben buradan bakıyorum bir şeye.
Tamam, sen oradan bak bir şeylere. Burada sebzeler, meyveler varmış. Hadi öncelikle meyvelerimizi alalım, sebzelerimizi alalım, tamam mı?
Tamam.
Hümacığım, dondurma alır mısın? Teşekkürler. Bunu evde yiyeceğiz. Hüma, evde ketçap da bitti. Alabilir misin? Ketçap nerede?
Burada.
Tamam, bir tane yeter. Bir de buradan makarna alır mısın bana? Makarnayla.
Bu.
O değil, o nugget. Onu da al, onu da koyalım. Ah, teşekkürler. Harika. Eve gidip hemen ketçaplı makarna yiyelim.
Bak kim geldi.
Kim gelmiş? Hüma, sandviç de alalım mı arkadaşım? Neredesin? Gel, nelere bakıyorsun? Neredesin?
Buradayım.
Heh, ben de seni kaybettim. Hadi gel bakalım.
Tamam.
Sandviç de alalım mı?
Alırım alırım.
Hadi alır mısın sandviçi? Benim sepetimde yer kalmadı. Teşekkürler. Hümacığım, diğer dondurmayı da alabilir misin sana zahmet?
Üçümüze yetmeyebilir bu küçük dondurma.
Burada.
Evet. Onu da sepetimize koyalım. Tamam. Hümacığım, şeftali suyu var. Onu alabilir misin şuradan? Şeftali suyu.
Bu.
O da olur. Tamam. Onları da al bakalım.
Bitti.
Sepetimize koyalım.
Bitti.
Bisküvi, evet. Atlas'ın en sevdiği Hüma bu.
Burada.
Tamam. Nugget'ı da aldı. Bunları büyük sepete geçirelim o zaman kızlar. Sığmadılar artık. Hadi bunları hemen diğer sepete koyalım. Koydunuz mu kızlar? Ay, içine düştüm sepetin. <laughs> İçine düştüm ya.
Anne, ben de düştüm.
Lina, sen de yere mi düştün ya? Aa. Hadi alışverişe devam. Sebze de alalım biraz. Olur, bence de çok severim sebze yemeklerini. Hümacığım, mısır alabilir misin canım?
Nerede?
Mısırlar burada. Alabilir misin?
Bu.
O da olur. Onu da koy sepete. Sepetimizi atalım. Şurada mısırlar var. Alabilir misin bu sepetin içinden?
Ben de yaptım.
Bunun içinden mısırlardan alabilir misin?
Alalım, alalım.
Hadi bakalım, bekliyorum. Aa, tüm sepeti aldım. Tüm sebzeleri eve götürüyoruz. Yaşasın. Alışveriş çok severiz. Şimdi para ödeme zamanı Atlas.
Bir.
Hadi gidelim Hüma, Mila, Lina. Hadi bakalım. Kasaya gidiyoruz. Aa, bayağı da tutmuş. Kredi kartıyla ödeyebilir misin? Bir saniye. Hemen amca hesaplasın. Manav amca hesaplayacak bir saniye. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Oo, bayağı da fazla tuttu. Kızlar, bu kadar paranız var mı? Evet var. Kredi kartıyla öde anneciğim buraya. Tamam, ödendi.